Merhabalar sevgili Yay Burcu ve özellikle yükselen burcunuz Yaysa hoş geldiniz Şubat ayı yorumlarıma. Şimdi ilk ayı geride bıraktık. Artık Şubat ayında ikinci aydayız ve çok hızlı bir aydayız sevgili Yaylar. Kova burcu üzerinde bir yeni ay deneyimledik 21 Ocak'ta ve sizler için detaylandırmıştım 21 Ocak'ı. Aynı zamanda bu ay 5 Şubat'ta da bir dolunay gerçekleşecek. Aslan Burcu'nun 16 derecesinde. Sonrasında da Balık Burcu yeni ayı deneyimleyeceğiz 20 Şubat'ta. Bu aya özellikle 3 Şubat'taki Güneş'le Uranüs karesiyle başlıyoruz. Güneş 14 derece Kova burcunda, sizin de 3. ev alanınızda ve günlük işlerinizle, kardeşlerinizle ilişkileriniz, otomobiliniz gündemi gibi pek çok konuda, yakın seyahatleriniz ve bu seyahat düzeninizle ilgili pek çok konuda planlamalarınız konusunda bazı stresler yaşatacak olabilir. Çünkü Uranüs de Boğa burcu üzerinde parayla ilgili bazı sıkıntılar olabilir. Sağlık konularında aniden değişimler olabilir. Çünkü sağlık alanınız burası. Çalışma hayatı, çalışma düzeniniz, çalışma ortamınızdaki diğer arkadaşlarınız ve yeni başlatacağınız projeler, bunlar da bazı sıkıntılı süreçler olabilir. Ama bu 2 ya da 3 günün konusu. Ayın 3'ü stresli olabilirsiniz. Ayın 4'ü, ayın 5'i gibi. 5'inde bir dolunay var. Bu Aslan Burcu'nun 16 derecesinde güzel bir dolunay, sürprizli bir dolunay ve sizlere özellikle güzel şeyler söylediğim için o videoyu bir hatırlayalım istiyorum. Merhabalar sevgili Yay Burcu ve özellikle yükseleniniz Yaysa 5 Şubat dolunayından bahsediyorum. Bu dolunay Aslan Burcu üzerinde, sizin de 9. ev alanında, yani yurt dışı ilişkiler ya da yurt dışına gitme gelme gündeminiz olabilir. Yurt dışından bir akrabanızla ya da uzak mesafe ilişkinizle ilgili netlik kazanacak bir gündeminiz olabilir. Niye netlik diyoruz? Dolunay olduğu için netlik kazanacak gündeminiz. Geçen yıl 8 Kasım'da bozulmuş bazı süreçler şimdilerde iyileşebilir. 8 Kasım'dan öncesinde belki 25 Ekim olabilir. Gündemleriniz nasıl değişti ise Ekim, Kasım, Aralık, Ocak'ta toparlayamadığınız ve problemli, krizli konuları şimdi çözüyorsunuz. 9. ev alanı çok önemli sizin için. Özellikle işinizle ilgili de çok özel bir dönemdesiniz. İşinizle ilgili krizli bazı konuları, iş ortamınızla ilgili krizli bazı konuları çözme ihtimaliniz var. Günlük hayatınızda kendinizi çok ciddi ihmal etmiş gibisiniz. Belki sürekli spor yapıyorsunuz ya da tam tersi hiç spor yapmıyor olabilirsiniz. İşte bunlarla ilgili artık tutum davranış değişikliği gösterme dönemindesiniz. Ve sağlam birliktelikler geliyor. Kalıcı birliktelikler geliyor ya da çok sağlam zannettiğiniz ilişkinizde bir çatırdama olabilir.
Dolunay demek artık bir takım konular netlik kazanıyor demek. Ya herkes yoluna diyeceğiz ya da ben evlenmem zannediyordum ama bu kişi hayatımın aşkı diyeceksiniz. Şimdi aldığınız haberler biraz sizi bu dönem yıpratacak. Aldığınız haber, duyumlarınız sizin için kronik bir süreç olabilir. Daha önce yaşadığınız bir konunun tekrarı gibi olabilir. Bazı konular bana dejavu diyebilirsiniz. Aynı konuyu aynı şekliyle nasıl yaşıyorum gibi. Ama aldığınız haberler biraz sizi sıkıntıya sokabilir. Bunların dışında ise aslında piyango gibi bir dolunay, piyango gibi bir dolunay. Dolayısıyla belki piyango kazanırsınız. Belki yurt dışı ile ilgili bir başvurunuz var. Buradan güzel bir yanıt gelebilir. Ama danıştığınız sürece iyi avukat, iyi hekim, iyi psikolog, emlakçı, her konuda sizin rotanız, yolunuz çok açık sevgili Yay burcu. Şimdilerde çok açık. Yani Jüpiter yaydayken bile bu kadar huzurlu, mutlu değildik sizlerle ilgili yorumlar yaparken. Ama artık Mars'ın retrosu da karşıda. Yani ikizler üzerindeki Mars'ın retrosu da düze döndü. Ya ilişkileri komple toparladınız, 21 Mart 5 Şubat arasında toparlıyorsunuz veyahut da 5 Şubat'tan sonra 21 Şubat'a kadar toparlamış olacaksınız, balık yeni ayına kadar. O sizin 4. ev yuva alanınızda çünkü. Toparlayacak olursak 21 Ocak'ta sizin için 3. ev alanı olan her gün rotamız, her günkü işlerimiz ve kardeşlerimizle ilişkiler gündeminde bir yeni ay vardı. Şimdi onlarla belki ortak bir ilişki başlattınız, belki ortak bir iş yapıyorsunuz. Ortaklık oranı, şirketi başlatmak gibi pek çok gündeminiz şimdinin gündemi olabilir. Bu konuları şimdilerde toparlayacaksınız 5 Şubat'ta. Yani 21 Mart, 5 Şubat ve 21 Şubat sizin için çok önemli bir dönem sevgili yaylar. Bu dönem alacağınız kararlar kalıcı ama bu dönem alacağınız kararlarda hata yapma ihtimaliniz var. Ne zaman? Hanımefendiler için 17 Şubat 21 Şubat arası belki de hatalı kararlar ihtimali var. Yani biraz o dönem modunuz da düşük olabilir bu arada. Ve yay beyefendileri için de özellikle 12 Şubat 15 Şubat arasında hatalı bazı kararlar alma ihtimaliniz var. Uyarmadı demeyin. Dolayısıyla sevgili yay burcu, yurt dışı gündeminiz olabilir ya uzak noktalara seyahatiniz olabilir bu aslan dolunayından dolayı ve ilk 15 gün özellikle Şubat ayında yurt dışı eğitim konuları, belki de yurt dışında seyahat değil de eğitimle ilgili bir gidiş gelişiniz olabilir. Hukuki konularda bir sonuç alacak olabilirsiniz. Aynı zamanda belirsizlikler yavaş yavaş artık netleşiyor. Bu işte Dolunay bunu gösteriyor. Dolunay bazı konuları netlik kazandırıyor. Işığın buraya odaklanması sebebiyle Aslan Dolunay'ı 9. ev alanınızda ve güzel etkileyecek sizi. Ama hiç sevdiklerinizi ihmal etmemeniz gerekiyor. Hiç yakınınızdakileri, çocuklarınızı, eşinizi, eğer bir yuvanız, eviniz varsa, aileniz varsa, anne babayı veya arkadaşları. Hiç kimseyi bu dönem ihmal etmemeniz gerekiyor.
Çünkü Venüs'ün Balık burcunda olduğu dönem biraz ihmale işaret. Ve bu ayın ortasında Venüs'le Neptün'ün tam kavuşumu söz konusu. Diğer videoda da size uyarmıştım. Venüs'le Neptün'ün kavuşumu bazı günler bize hata yaptırabilir. Şimdi Merkür'ün 3. evinize, para evinizden 3. ev alanınıza ayın 11'inde geçişi, Şubat ayının 11'inde 17-18 Mart'a kadar, hatta 19 Mart'a kadar Merkür burada bulunacak. Yakın çevre, eğitim, seyahat, kardeşlerinizin konuları, bütün bunlarla ilgili güzel kararlar alabilirsiniz. Şubat ayında hiçbir gezegen retro değil sevgili yaylar. Dolayısıyla bol bol seyahat edebilirsiniz. Hızlı aksiyon alabilirsiniz. Çok hızlı sonuç da alabilirsiniz. Çalışma hayatınızda bazı iletişim sorunlarınız olabilir ayın 16'sında. Neden? Güneşle Satürn kavuşacak. 27 derece kovada kavuşacaklar. Analitik bir derece sayılır. 27'ler, 28'ler. Dolayısıyla siz biraz stresli olabilirsiniz 16 Şubat'ta. Hemen bir karar almayın. 20-21'ine bırakın kararları. 20 Şubat'ta Venüs artık Koç burcunda olacak. Sevgili Yay burcu, o da sizin gibi bir ateş. Sizin de 5. ev alanınız. Dolayısıyla çocuklar gündeminiz olabilir. 20 Şubat'tan 17 Mart'a kadar çocukların istekleri, çocuklara yapacak harcamalar, onların uçak biletleri, onların tatil masrafları, okul için harcamalar, evladınız kaç yaşındaysa artık ona göre. Belki de çocuğunuz evlenecek, askere gidecek. Ama bazı fırsatlarınız var ve bu fırsatları Şubat boyunca kollamanız gerekecek. Mart ayında da güzel şeyler söyleyeceğim ama Şubat ayının hiçbir gününü kaçırmamanız gerek sevgili yaylar. Ocak ayının 21'inden itibaren size çok güzel şeyler söyledim. Lütfen de Şubat ayına gün gün fırsatlarınız peşinde odaklı olarak ilerleyin derim. 1 Şubat'ta biz özel bir gün olarak seçtiğimiz için temel astroloji sınıfımızı başlattık. Sizi de temel astroloji eğitimleri sınıfımıza bekliyoruz sevgili Yay Burcu. Doğum haritanızın analizi ve gelecek öngörüleriniz için aşağıdaki iletişim bilgilerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalınız.